<laughs> Tamam. Devam edeyim mi? Hazırım. Oradaki yani fazla bir şey yok. Bu görevi. <laughs> Evet, buradan tekrar alabilir miyim? Kadı Ebu Zeyd Ubeydullah bin Ömer Eddebûsî, Hanefi usul düşüncesinin teşekkülünde belirleyici rol oynayan fakihlerden biri. 978 yılında Buhara ile Semerkant arasındaki Debusiye'de doğdu. Samanilerin ve sonra Karahanlıların bölgeyi yönettiği, mensubu olduğu Hanefi mezhebinin bölgede en güçlü mezhep haline geldiği bir dönemde yaşadı. Buhara'da kadılık yaptı. 1039 yılında Buhara'da vefat etti ve buradaki 7 kadı mezarlığına defnedildi. Hayatı boyunca Maveraünnehir'den ayrılıp ayrılmadığı, kimlerden eğitim aldığı ve kimlere ders verdiği hakkında çok az şey bilinmektedir. Ancak onun bütün kaynaklarda vurgulanan özelliği münazaralardaki başarısıdır. Bazı biyografi yazarları onu hilaf ilminin kurucusu olarak nitelerler. Günümüze ulaşan eserlerinin her biri literatüre özgün katkılar sağlamıştır. Ancak Debusi'nin en önemli başarısı fıkıh usulü yazımında mezhebin furu fıkıh müktesebatını esas alan fukaha metodunun en tipik eserini vermiş olmasıdır. Debûsî, fıkıh usulü ile kelam arasındaki ilişkinin farkındadır. Ancak o, gerçek bir Hanefi hukukçusu olarak spekülatif kelam tartışmalarını değil, bizzat Hanefi hukukunu merkeze alan ve Hanefi hukuk yapma tekniğini ortaya koyan bir metodoloji inşa etmeyi hedeflemiştir. Bu doğrultuda Debusi'nin usul literatürüne kazandırdığı pek çok kavram ve tasnif vardır. Bu katkıları onu sadece Hanefi usulcülüğünün değil, genel olarak usul tarihinin merkezine yerleştirir. Debusi'nin günümüze ulaştığı bilinen ve kendisine aidiyetinde şüphe bulunmayan 3 eseri vardır. Bunların içinde en etkili olan şüphesiz fıkıh usulü eseri Takvimül Edille'dir. Bu eserde kendisinden önceki Hanefi usulcüsü Cessas'ın usul eserinden de yararlanan Debûsî, yaptığı eşsiz katkılarla fukaha metodu usul anlayışının ilk mütekamil örneğini ortaya koymuştur. Diğer bir eseri furu fıkıh meselelerinin delillendirilerek tartışıldığı hilaf literatürünün en başarılı örneklerinden biri olan El-Esrar'dır. Bu eserinde ihtilaflı fıkıh meselelerini tarafların delilleriyle birlikte inceleyen Debûsî, kendi görüşünü yetkin bir şekilde savunurken bir münazara ustası olduğunu gösterir. Onun günümüze ulaşan ve fıkıh alanında olmayan tek eseri El-Emedül Aksa ise ahlak ve tasavvufa dair bir eserdir. Bu eserde Debûsî, kurumsallaşmış bir sufilikten ziyade ahlaki bir terbiye ile kemale ulaşmayı hedefleyen bir tasavvuf anlayışını benimser.
Debûsî'nin usul tarihine en önemli katkısı olarak fukaha metodu usul anlayışını ortaya koymuş olması zikredilse de aslında onun usul literatürüne daha spesifik katkıları da olmuştur. Eserinin çerçevesi, konu ve başlık seçimleri, geliştirdiği pek çok kavram sonraki usul eserleri için örnek teşkil etmiştir. Takvimi hüccet kavramını merkeze alarak tasnif etmesi ve şer'i hüccetlerin yanında akli hüccetlere de sisteminde yer vermesi alana yaptığı çok önemli bir epistemolojik katkıdır. Bunun yanında nasların nasıl yorumlanacağı bağlamında lafız mana ilişkisine dair yaptığı elfaz taksimi tamamen kendisine ait olan ve sonrasındaki Hanefi usulcüler tarafından çok değiştirilmeden tekrarlanan bir tasniftir. Yine İmam Şafii'nin ilahi hitabı tümüyle kapsayan kuşatıcı beyan anlayışına karşı daha teknik ve dar kapsamlı bir beyan anlayışı geliştirmesi ve dört beyan türünden bahsetmesi önemlidir. Kıyas konusuna en geniş şekilde yer veren ve şartları, rükünleri, hükümleri gibi bütün detaylarıyla kıyas ve illeti işleyen usulcü İbn Haldun'un da ifade ettiği gibi Debûsî olmuştur. Debûsî'nin en orijinal katkısıysa kelamdaki teklif bahsinin bir bölümünü oluşturan mükellefe dair teorik altyapıyı ehliyet teorisiyle bir bütün olarak ortaya koymasıdır. Debûsî, insanoğlunun ilahi hitaba ehil ve elverişli oluşunu şöyle temellendirir. Allah insanoğluyla Elest bezminde bir sözleşme yapmıştır. Bu metafizik sözleşmeye dayalı olarak insan yeryüzünün halifeliği görevini üstlenmiş, bu görevi yerine getirebilmesi için kendisine akıl ve zimmet verilmiş, ayrıca mülkiyet, hürriyet ve ismet hakları tanınmıştır. Debûsî bu izahı yanında akıllı ve buluğ çağına ermiş olmayanların hak ve sorumluluklarının nasıl temellendirilebileceği sorununu çözmek için vücub ehliyeti kavramını, esbab-ı şerai teorisini ve vaz'i hüküm türlerini geliştirmiştir. Bu sayılanlar dışında usul literatüründe ilk kez Debûsî tarafından kullanılan başka kavramlar da vardır. Debûsî, Hanefi mezhebinin kelam anlayışının netleşmesinde de etkili olmuştur. Hanefi mezhebinin Irak'taki teşekkül döneminde Mutezili fikirlerin etkisi altında olduğu, mezhebin Maveraünnehir bölgesine taşınması ve Mutezile'nin entelektüel gücünü yitirmesiyle bu görüşlerin sorgulanmaya başladığı bilinmektedir. İşte Debûsî, Hanefi mezhebinin sünni bir kelam anlayışına uygun bir usul düşüncesine geçiş sürecinde ilk adımları atan fakihlerden biridir. O her ne kadar kelam tartışmalarını usul alanının dışına çıkarmaya ve usulü furu fıkha dayalı bir disiplin olarak ortaya koymaya çalışsa da bazı görüşleri Bağdat döneminin mutezili anlayışından izler taşır. Nitekim bu görüşleri sebebiyle sonraki Orta Asyalı Hanefilerin eleştirilerine de maruz kalır.
Debûsî'den yaklaşık bir asır sonra Orta Asya Hanefileri kelamda Maturidi mezhebini benimsediklerini ifade etmeye başlayacaklardır. Debûsî'nin usul anlayışı kendisinden hemen sonra makes bulmuş, öncelikle aynı coğrafyada yaşayan Hanefi usulcüler Serahsi ve Pezdevi'nin usul eserlerini etkilemiştir. Hatta bu eserlerin büyük oranda Debûsî'nin takvimiyle benzeştiği söylenebilir. Debûsî özellikle Pezdevi'nin usul eseri aracılığıyla sonraki bütün Hanefi usul tarihini etkilemiştir. Zira Pezdevi'nin usul eserine Osmanlı dönemi fakihleri de dahil olmak üzere onlarca şerh yazılmış, sonrasında yazılan bütün Hanefi usul eserlerinde Pezdevi'nin usulü az ya da çok belirleyici olmuştur. Debûsî'nin etkisi sadece kendi mezhebiyle sınırlı kalmamıştır. Şafii usulcü Sem'ani hem usul hem de hilaf eserinde Debûsî'nin görüşlerinden çokça faydalanmış ve onun Şafiilere getirdiği itirazlara cevap vermeye çalışmıştır. Bunun yanında Gazzali, Debûsî'nin kıyas ve talil hakkındaki görüşlerine cevap vermek için Şifaül Galil adında müstakil bir eser kaleme almış, son usul eseri Mustasfa'da da Debûsî'nin görüşlerine atıf yapmıştır. Debûsî'nin eserlerinin vefatından sonraki ilk 50 yıl içinde tüm İslam dünyasında dolaşımda olduğu, hatta Endülüs'e kadar ulaştığı düşünülmektedir. Vefatından yüzyıllar sonra bugün bile yazılan modern usul eserlerinde Debûsî'nin tasnif, kavram ve örnekleri birebir alıntılanarak tekrarlanmaktadır.